Peki hazır Esra da buradayken bu konunun en çok konuşulduğu, bu konu kadınlarla çok güzel, zaten kadınlar coşturuyor bu konuyu.
Hadi bakalım.
Pavyonlar.
Ah, evet.
Şimdi Sevda Türküsev, iletişimci yazar Sevda Türküsev dün e, T V sekizdeki Demet ve Ces'le Gel Konuşalım programına katıldı. Orada pavyonlarla, yani inci taneleri ve Dilber dansıyla başlayan fırtınada pavyonlarla ilgili öyle bir açıklama yaptı ki kimi çok sert buldu, kimi Sevda Türküsev'e hak verdi. Fakat bu sözler dün ünlüleri, sosyal medya kullanıcılarını, kanaat önderlerini birbirine düşürdü. Önce bir izleyelim. Ee, biz sosyal medyada da sorduk. Ee, hani anket yaptık. Sevda Türküsev haklı mı yoksa haksız mı diye. E, merak da ettik sonucu. Bütün sonuçları da sayfalardan takip ettiğimiz kadarıyla Sevda'ya hak verenler çoğunlukta.
Hı hı.
Evet, gerçekten.
Gerçekten mi?
Yani hani sen ne düşünüyorsun?
Enteresan. Tamamen yanlış yani pavyonları kapatmak gibi bir şey söz konusu olursa bu, bu yani bu sektör, bu pavyon ya da adı her neyse bu dünya var olduğundan beri muhtemelen bu tip mevzular hep var.
Hı? Evet. Var. Hı.
Şimdi bunu legal yoldan yapmak varken bunu kapatırsan bu her türlü merdiven altı devam edecek. Yani bir taraf devlet denetimi olmadan devam edecek.
Kesinlikle. Evet. İllegal yoldan.
Ha, illegal yoldan. Dolayısıyla bunu kapatmak, e, bunun önüne gö- geçmek zaten değil.
Hı. Hı.
Kaldı ki ben şeye çok takılıyorum. Burada bu kadınların özendiği şey pavyon hayatı değil.
Hı.
Hazar Ergüçlü'nün dansı, sevimliliği, hoşluğu.
Evet. Hı.
Hiç kimse tabii ki bir pavyon hayatına özenmez muhtemelen.
Hı.
Ee,
Ya pavyona özenerek düşen var mıdır?
şimdi onu söyleyecektim sana.
Hı.
Böyle, ha ama şöyle bir şey var.
Hayat, hayat, ya ben en azından yüze yakın kadın tanıdım pavyonda çalışan. Oturduğum, bekarken oturduğum apartmanda vardı. E, on iki dairenin on biri hayat kadınıydı. E, röportajlar yaptım. E, Beyoğlu'nda pavyonuna düşen küçük kızları polis toplayıp karakola getiriyordu. Onlarla röportaj. Yani bir tanesi ben canım istedi de gittim demiyor. Yani hayat onları, aileleri, birileri pavyona satıyorlar ya.
Oraya götürüyor.
Hı.
Yani sanki özenerek ay ya ben yarın pavyona gidiyorum orada çalışacağım olur.
Şunu demek istiyor.
Şu dansı öğreneyim de gidip
Para olarak
Evet.
orada dans edeyim gibi böyle bir durum tabii ki yok.
yok. Öyle bir dünya yok zaten orada.
Evet.
Ama o şeyi demek istedi herhalde Sevda Türküsev. Hani parayı, para özendiriyor insanları, para kazanma yolu, daha kolay yoldan para kazanmak olarak bakıp.
Ya da zor, evet, ya da zor durumda olan, aileleri çok zor durumda olan genç kızların aklına düşürüyor demek istiyor. Çünkü ha.
Ben çok inanmıyorum ya. Hayatta hiçbir şeyin özenilerek olacağını düşünmedim ben. Yani neye ne kadar özenebilirsin ki? İnsanın içinde olması lazım bazı şeylerin ya da Ali abinin dediği gibi mecburiyet karşısında.
Hı.
Ya şu akıllı telefonda bazı uygulamalar var.
Hı.
Ee, yani deniyor ya işte pavyonlar ve genelevler kapatılsın. Burası Yani eskorttan geçilmiyor ya, pardon da.
Doğru.
Hmm, özellikle TikTok'ta
Yani e,
Ya işte diyorum ya, yani
neler var yani.
evet.
bunu le, e, illegal yoldan yapılmaması gerekiyor. Dolayısıyla devlet denetimiyle kapanmadan devam etmeli. Onu kapat, bunu kapatla hiçbir şeyin önüne zaten geçilmez. Öyle bir şey yok.
Evet, evet. Ee, şimdi pardon.
Seni devlet çok özlerim. Devlet olarak sistemin senin o e, insanları oraya yönlendirecek sistemi önlemen. Oraya mecbur bırakılacak sistemi. Geçen geldi işte bizim konuklarımızdan biri on bir yaşında pavyonda çalıştı.
Didem Kınalı, oryantal
on bir yaşında ya.
Hmm, evet, evet, evet.
şarkıcı. Aa, aa.
Yani bu yaşta onları oraya iten, götüren sebepleri yok etmeli devlet. Kontrolü sağlamalı. Yetişkinler varsa, bilinçli ve isteyerek gidiyorsa insanın vücudu kendine aittir, istediği gibi kullanır.
Kimse karışamaz, katılıyorum, evet.
Evet. Ee, peki e, yani sosyal medya kullanıcıları Sevda Türküsev'e ağırlıklı olarak hak verirken ünlüler de Sevda Türküsev'in düşüncesinin karşısında yer aldı. Bunlardan bir tanesi de Deniz Seki'ydi ve Deniz dedi ki kapatılsın da tecavüzcü pislikler iyice artsın mı? Sen ne diyorsun Sevda Türküsev dedi. E, Türküsev'in de Deniz Seki'ye bir karşılığı vardı. İzleyelim.
Efendim, pavyonlar kapatılsın dedim. Sesler çıkmaya başladı. Deniz Seki bir yorum yapmış. İnsanlar iyice delirdi demiş. Yo, biz gayet akıllıyız sevgili Deniz Seki. Sizi de ben ayrıca sanatınızı severim. Yani siz önce kendi çılgınca düşüncelerinize bakın. Bakın, bir kadın olarak sorsan kadın hakları, kadın hakları dersiniz. Ama siz bir kadın olarak diyorsunuz ki pavyonlar kapatılırsa tecavüzler, pislikler daha çok artarmış. Ben de bir kadın olarak diyorum ki onlar da artmasın. Devlet, millet el ele gereğini yapalım. Eğitimde oydu buydu şuydu ama pavyondaki kadınlar da ruhen, bedenen, fiziken tükenmesinler, kullanılmasınlar, masalara meze olmasınlar, bazı kötü şeylere zorlanmasınlar. Genç kızlar evden kaç, kaçıp oralarda bitmesin, tükenmesin diyorum. Siz diyorsunuz ki oralar artmaması için oradaki kadınlar ziyan olmalı diyorsunuz. Yani sizin tecavüz ve pislikleri önleme şeyiniz diğer kadınların ziyan olması mı? Genç kızların hayallerinin, ümitlerinin, bedenlerinin, ruhlarının, ümitlerinin, her şeylerinin bir masada ziyan olması mı? Siz bunu diyorsunuz mantıken. Ben de diyorum ki hayır, hiçbiri olmasın. Bunun için de lütfen herkes kendi akıllılığını ve deliliğini masaya koysun. Ayrıca Deniz Seki, iyi şarkı söylüyorsunuz. Siz şarkı söylemeye devam edin, biz de yorumlamaya.
Sevda'ya karşıt görüşler genelde sanat dünyasından geliyor. Sen de buna dahil oldun şu anda.
Hı hı.
Yani kapatılması aslında suçu ve o yarayı illegal yöntemlerle ikiye katlayarak e, yaşatılması ve yaşanması demek.
Bir Sevda bir story'de sana çeker.
Evet.
Duysun seni.
Ama çok mantıklı bir şey söylemiyor muyum ya? Ne zaman yasak konulmuş da bir şeye e, herkes vazgeçmiş o yasağı uygulamaktan?
Evet.
Öyle bir şey yok.
Evet.
Daha da üzerine gideriz. Her zaman cazipti.
Şimdi Işın, Işın Karaca'nın da e, açıklaması var. Onlar görüşünü belirttikten sonra e, ben de bir iki laf edeceğim bu konuda.
Evet, gelecek onu. Evet, sen istiyorsan et, çünkü Işın Karaca'nınki hazırlanıyor şu anda Ali.
Şimdi e,
Ha, hazırmış. Hazırmış. Tamam, Işın Karaca'nın tepkisini de verelim, sonra Ali bir şeyler söyleyecek üstüne.
Işın Karaca'nın şu pavyonlar hakkında söylemlerime karşı söylediklerini şimdi okudum. Yani gerçekten uslup yerlerde, seviye ortada. Bu ne ya? Millet kerhaneye giderken bana mı soracakmış? Sormuyor. Zaten bana da sorduğu yok. Bana soruyorlar diye de söylemedim. Ama bir kadının bu tip yerlerde çalışmak zorunda kalan, kullanılan, sömürülen kadınlara karşı bakış açısını görüyorsunuz.
Evet.
şimdi aslında bu sosyolojik ve toplumsal bir konu bu. Şu ana kadar bir toplum bilimci ya da bir sosyolog akademisyenden e, bu haberler e, insanları özendiriyor mu?
Hı.
Pavyonu e, yani matah bir yer mi gösteriyor gibi ya da e, yani sinemanın var olduğu tarihten bu yana e, genç kızlar kötü yola düşüyor. Bunları sinema mı oraya, filmler mi oraya yönlendiriyor yoksa hayat şartları mı?
Yoksa hayatın gerçekleri film mi oldu?
Bu e, akademisyenlerin, sosyal sosyologların uzmanlık alanına giren bir, herkesin bir görüşü olabilir ama kayda değer görüş toplum bilimcilerin söylediği olmalı. Yani e, dosajı da bu filmlerde ve dizilerde bu tip konular işlenirken dosajı da öyle ayarlanmalı. Yani özendirmemeli. E, ne bileyim gündüz kuşaklarındaki programlarla e, bazı yozlaşmış ilişkiler de legalleştirilmemeli. Yani çok sıradanlaştırıyor yani aynı stüdyoda dört kişi var. Adam evli, kaçırdığı sevgilisiyle stüdyoda. Karşı tarafta da onun karısının kaçtığı adam ve sevgilisi. Ya
Karşısın buna değil mi? Hemen bir şey söylemek istiyorum.
işte toplum bilimciler ve sosyologlar bunun doğrusu neyse, yani o fotoğrafı olduğu gibi göstermek midir doğru olan?
Yanlış.
Bu rol model mi oluyor, kötü örnek mi oluyor? Bunu bilmemiz lazım. Şu anda ezbere gidiyoruz.
Sana katılıyorum yalnız o söylediğinle ilgili bir e, kar- karşı görüş demeyelim de.
Hı.
O televizyonda yapılan programları halk izliyor.
Hı.
İstiyorlar da veriliyor.
Evet.
Ben şimdi desem ki hadi sabah, hadi güzel, evet,
Günün en çok izlenen üç programı oluyorlar.
Hı.
hadi gel güzel bir eğlence programı yapalım, şarkı türkü söyleyelim. Kimse dinlemez, kimse izlemez.
Seni izlemez. Evet.
Halk ne istiyorsa televizyoncular da bunu veriyorlar yani.
Tabii şimdi hepsi hepsi dalında uzman iyi televizyoncular.
Bundan doğal bir şey yok artık.
Ee, Yani Müge Anlı'dan ve Esra Erol'dan bahsediyoruz. Ellerine de su dökemezler. Fakat şöyle bir şey var. Hani zevkle izleyen halk ya da izleyici Dilber'in şu dansına taktı. <laughs> Anladın mı?
Heh, evet.
<laughs> Yani bunun üzerinden şimdi yozlaştık mı yozlaşmadık mı şeklinde e, bir takım şeyler çıkıyor.
Ben halkın, sosyal medyanın halkın işin eğlencesinde olduğunu düşünüyorum.
Evet ama eğlenceden çıkıyor bak, ekseni değişti.
Evet.
Şimdi eğleniyorduk.
Şimdi şimdi eğlenceden çıkaranlar var. Şimdi iki, iki
Konu olsun diye.
Evet.
bölüm sonra, dizi iki bölüm sonra başka bir yere evrilecek.
Bu bıkacak.
Bu tartışmalar çöp olacak.
Unutacağız mı? Bitecek. Evet.
Evet, hatta Yılmaz Erdoğan belki de rahatsız olmuş olabilir artık, işin ucu, ipin ucu başka yerlere gidiyor. Kalemini hafif oynatıp değiştirmiş olabilir. Deniz Seki'den Sevda Türküsev'e tekrar bir cevap geldi. Hiçbir kadının mağdur olmasına izin vermem. Bence pavyondan bu kadar bahsedeceklerine kadın cinayetlerinin önüne geçsinler daha iyi. Kadın cinayetlerinden tut da çocuk istismarına kadar birçok olumsuz konu varken biz bir dizi çok iyi, asıl pavyon, TikTok falan onları konuşuyoruz diyor. Bana kimse bir şey anlatmaya kalkmasın. Ben o kadar dikenli bir yoldan geçtim ki, o yolda öyle kadın hikayeleri dinledim ki kadınların neden yaşadığını, neler yaşadığını çok iyi biliyorum diyor. Dikenli yollardan kastı Deniz Seki'nin de sekiz buçuk, bir buçuk
Evet, cezaevinde
Yaşadıkları.
yıllık, bir yıl üç aylık bir cezaevi dramı vardı.
süreci var. Aynı suçları o dönemde başkaları da işledi. Hem tedarikçi hem kullanıcıydı. Hiçbiri cezaevine girmedi. Numunelik, mostralık Deniz Seki girdi, yattı. Şimdi Deniz Seki diyor ki işte çocuk istismarı, işte kadın cinayetleri, tecavüzler.
Evet.
Ya pardon da e, hadi ara sıra filmlerde, dizilerde tecavüz bahsediliyor, gösterilmiyor da e, kadın cinayetleri de o kadar gösterilmiyor, haber olarak gösteriliyor. Peki öteki çocuk kısmını nereden rol model aldı bu insanlar? Hangi diziden? Demek ki dizilerden değil, beyninden, kalbinin kötülüğünden oluyor bunlar.
Tabii.
Yani toplum iyi ahlaklı değilse, iyi insan yetiştiremezsek böyle sorunlu bir toplum olur.
Maalesef.
Evet.